Uğurlu Tatlar Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle tadanların çok beğendiği mangal lezzetinde yumuşacık köfte tarifi veriyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle köfte harcımız için bir yumurtayı mutfak robotuna alalım. Daha sonra soyduğumuz bir adet soğanı küçük parçalara ayırıp mutfak robotuna ekleyelim. iki diş sarımsağı da ekleyip mutfak robotunda bu karışımı çekelim. Daha sonra köfte harcımız için yarım kilo dana kıymayı karıştırma kabımıza alalım. Üstüne bir tutam ince ince kıydığımız maydanozları ekleyelim. Daha sonra karışımımızı köfte harcımızın içine ekleyelim. Üstüne üç yemek kaşığı galeta unu, bir tatlı kaşığı tuzu, bir tatlı kaşığı biber salçasını, domates salçası da kullanabilirsiniz damak tadınıza göre. bir çimdik karabiber, yarım çay kaşığı karbonat ve son olarak bir tatlı kaşığı üzüm pekmezini karıştırma kabımıza ekleyelim. Daha sonra köfte harcımızı güzelce yoğuralım. Yoğurduktan sonra üstünü streç filmle kaplayıp bir bir buçuk saat bekletelim. Dolaptan çıkardıktan sonra elimizle ceviz büyüklüğünde bezeler yapıp yuvarlayalım. Avucumuzun içiyle biraz bastırarak ince bir hale getirelim daha sonra. Köfteler zaten kendini toparlayacaktır. Şu şekil olabilir. Hazırladığımız köfteleri kızartabiliriz artık. Bir yemek kaşığı yağ eklediğim tavada kızartıyorum. Sürekli çevirerek. Yanına patates kızartması da yapıyorum ben. Patatesleri ince ince doğradıktan sonra üstüne bir tutam tuz, Biraz da tatlı toz biber ekleyip güzelce karıştırıyorum. Ben bu şekilde kızartıyorum. Çok daha lezzetli, çok daha çıtır çıtır oluyor, inanın bana. Evet, köftelerimiz hazır. İnanın yumuşacık bir lezzet. Deneyen herkes çok beğeniyor. Herkese şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.